Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Kerem Bürsin bir dergiye verdiği röportajda Hande Erçel'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Ünlü oyuncu olağanüstü bir kadın o diyerek aşkını bir kez daha dile getirdi. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde başlayan arkadaşlıkları bir süre sonra aşka dönüşen Kerem Bürsin ile Hande Erçel ilişkisi dolu dizgin devam ediyor. Son olarak Eller Türkiye'ye konuşan Bürsin Erçel'den övgü dolu sözler bahsetti arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu şöyle konuştu. Hande ile şu an çok iyiyiz. En önemlisi birbirimizi olduğumuz gibi seviyoruz. Mesela o benim çocuksu hallerimden ve şarkılarımdan utanabilirdi ama o seviyor. Olağanüstü bir kadın, söyledi Kerem Bürsin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.